Zor soru, yani böyle işte düşün de yapmayın soruyu diye sorulan soruları göstereceğim. Dikkat edin kulağınıza. Aynı şey bunun da başına gelmiş. Olumsuz soru kalıbını unutmuyoruz. Anlayabilmem için soruyu çözmem gerekiyor. Dolayısıyla zarf fiil öbeği ne demek abi? Bir kelime size böyle sınavda ilk kez sorulduğunda aa neydi bu hiç duymadım deyip bırakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi konuyu anladığınızı ümit ediyorum, yardımcı olabildiğimi ümit ediyorum size. Şimdi birkaç segmentte soru çözeceğim. Bir, T Y T'ci arkadaşlarım için. İki, L G S'ci arkadaşlarım için. L G S'ye girecek arkadaşlarıma öğreten sorular kalıbı göstereceğim. İşte fiilimsi nasıl bulunur, ne yapmak lazım? İki, e, zor soru, yani böyle işte düşün de yapmayın soruyu diye sorulan soruları göstereceğim. Haydi buyurun bakalım görelim. Evet, şimdi zor sorulardan ilki. Bu metinde altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Olumsuz soru kalıbını unutmuyoruz. Hemen döndük. Bir numara, Hezarfen Ahmet Çelebi dünyada ilk kez uçmayı başaran Türk bilgedir. Uçma, mema, olumsuzluk eki değil. Demek ki bu bir isim fiil. on yedinci yüzyılda yaşayan Türk bilgini, yaşamaktan yaşayan Türk bilgini, sıfat fiili görebiliyor musunuz burada hemen ismin yanında duran sıfat Türk bilgininin özelliği olmuş. Devam ediyoruz. yirmi üç kırk yılları arasında saltanat süren Sultan dördüncü Murat zamanında uçma tasarısını gerçekleştirdiği ve geniş bilgisinden ötürü halk arasında Hezarfen olarak anıldığı bilinmektedir. Şimdi bir numaranın isim fiil olduğunu anlamak ve iki numaranın sıfat fiil olduğunu anlamak çok zor bir iş değil. Zaten hoca da bir numara ve iki numarayı elemenizi istemiş. Fakat üç numarada gerçekleştirdiği ve geniş bilgisinden ötürü halk arasında Hezarfen olarak anıldığı bilinmektedir dediğinde üç numaradakinin ne ödüğü çok belirgin değil. dört numaradakinin de isim fiilim ben diye bağırdığını görüyoruz. Fakat problem onun çok bağırmasında bence. Neden? Gerçekleştirmek fiili hemen şuradaki dık ekini almış ve bu bir gerçekleştirdiği sıfat fiili olmuş. Şimdi gençler buradaki en büyük sıkıntımız şu. Sıfat fiili biz ismin yanında duran ve ismin özelliği olan sözcük olarak öğreniyoruz. Ondan sonra buraya geldiğimizde üç numarada iki numaradaki gibi kolay bulamıyoruz. Neden? Hemen buraya not giriyoruz.
Adlaşmış sıfat fiili hatırlayalım. Adlaşmış sıfat fiil ismin üstüne oturan, ismin yerine de kendini kullandırtan sıfat fiildi. üç numarada gördüğünüz bir adlaşmış sıfat fiil. Adlaşmış sıfat fiili zor bulduğunuzu bildikleri için onu hemen oraya takmışlar. Fakat daha zoru geliyor. Buyurun bakalım. dört numarada bilinmektedir diyor ve mekmak ekini kullanmış. Şimdi biz mekmak ekinin isim fiil eki olduğunu biliyoruz. Bunu bulmakta zorlandığımızda da genelde bunu işaretlememiz istenir fakat hemen öğrenmenizi istediğim kocaman bir bilgi veriyorum size. Makta ve mekte eki Türkçe'de yor şimdiki zaman kip eki yerine kullanılır. Dolayısıyla makta mekte eki çekimli fiil yapar. Fiilimsi değil. Hemen bunu sormuş hoca bize. Biz düşmedik. üç numarada bir adlaşmış sıfat fiil var. dört numarada ise bir çekimli fiil var. Bu yüzden fiilimsi değildir sorusunun cevabı. Burada çok önemli bir şey öğrendiniz. Çok zor bir detay öğrendiniz. Makta mekte eki yor kip ekinin yerine kullanılır ve çekimli fiil yapar. Hemen ikinci soruya bakıyorum. Sözcüklerin türleriyle ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi gelecek sözcüğünü cümlenin içerisinde farklı farklı yerlerde kullanmış, farklı farklı anlamlarda kullanmış. Gelecek yıl mezun oluyor. Bakın dikkat edin kulağınıza. Gelecek yıl. Sıfat tamlamasını görüyor musunuz burada? İsmin özelliği olmuş. Eğer fiilimsi eki almış olan sözcük sıfat tamlaması kuruyorsa her zaman sıfat fiildir. Bunu unutmayın. Gelecek yıl. Sen de bizimle gelecek misin dediğinde gelmek fiili gelecek misin? Bakın dikkat edin, sen gelecek misin? Abi bu çekime girmiş sanki. Yani şahıs anlamını duyuyor musunuz? Sen de bizimle gelecek misin? Gelecek misin? Bu bir ismin özelliği değil, yılın özelliği değil. Bu bildiğin gelmek fiili. Sen gelecek zaman bildiğiniz çekimli fiil. Yakın gelecekte müthiş bir ülke olacağız dediğinizde buradaki gelecek sözcüğü de sıfat fiil, fiilimsiyi bulmuştuk, çekimli fiili bulmuştuk. Buradaki nedir acaba? Şimdi burada bir sıkıntı var. Neden sıkıntı var? Çünkü yakın gelecekte müthiş bir ülke olacağız dediğinizde oradaki gelecek sözcüğü aslında fiil anlamı taşımıyor. Ne olabilir bu? Mesela iki bin otuz yılı olabilir. Yani bir yılın, bir dönemin adı. Bu yüzden bu bildiğiniz bir ad, yani artık kalıcı ada dönmüş, isim olmuş. Bu yüzden hemen aşağıya iniyorum. Fiilimsi gelecek yıl. Unutmayın, sıfat tamlaması kurduğu müddetçe sıfat fiildir.
Çekimli fiil, gelecek misin, sen gelecek misin diyordu. Hatırlayın, bildiğiniz bir e, kipi ve kişisi vardı. Ve iki, kalıcı ad, yani iki bin otuz, iki bin üç yüz. Buna biz gelecek diyoruz. Bu yüzden cevap Denizli. Hemen üçüncü soruya iniyorum. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi zarf fiildir? Bakın konuyu anlatırken size zarf fiille ilgili çok önemli zor bir şeyden bahsetmiştim. Neydi? İsme geldiğinde ek, isme geldiğinde zarf fiil yapmaz. Fiile gelmek zorundadır. Hemen bakıyorum. Paran varken biriktir. Bakın dikkat edin, bu örneği vermiştim konu anlatımında size. Soru benim sorum olduğundan olabilir. Paran varken biriktir dediğinizde buradaki varmak fiili değil, bu bir isim. İstediği kadar ken ekini alsın, bunun fiilimsi eki olması bardağın fiilimsi olmasıyla aynı e, olasılığa sahip. Dolayısıyla bu bir fiilimsi değil. Ağaç yaşken eğilir. Aynı şey bunun da başına gelmiş. Yaş bir isim. Dolayısıyla bunun fiilimsi olması mümkün değil. Gece boyunca sohbet ettik. Boy bir isim, bunun fiilimsi olması mümkün değil. Bakın ama fiilimsi eklerine benzer ekler de almışlar. Ken eki almış, ınca eki almış ama isme gelmiş. Bu yüzden onlar fiilimsi değil. Denizli'ye geliyorum. Öğretmene sormadan çıkamayız. Sormak fiili. Nasıl çıkamayız? Sormadan çıkamayız. Durum anlamı veren bir zarf fiil var. Hemen dört numara soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye koşul anlamı katmıştır? Şimdi bakın dikkat edin, burada da aslında zarf fiil cümleye koşul anlamı katsın istiyoruz. Şimdi biz böyle durumlarda genellikle öğrencilere bir basamak veriyoruz. Diyoruz ki zarf fiili bul. Sonra ikinci bir basamak daha veriyoruz. Diyoruz ki ama koşul anlamı katsın. Şimdi çocuk genellikle böyle durumlarda, yani sizler genellikle böyle durumlarda koşul anlamına kafayı takıyorsunuz. Diyorsunuz ki koşul cümlesi bulmalıyım. Koşul cümlesi nedir? Koşul cümlesi çalışırsan başarırsın. Ha, başarmam için çalışmam gerek. Bakın bu bir koşul cümlesi. Bir şeyi gerçekleştirebilmek için başka bir şartı yerine getirmeniz ya da getirmemeniz gerekiyor. Bu yüzden buna koşul cümlesi deniyor. Ama şimdi siz kafayı koşul cümlesine takarsanız soruyu çözemeyeceksiniz. Neden? Görelim.
Soru çözdükçe konuyu daha iyi anlıyorum. Şimdi bakın burada güzel anlayabilmem için soruyu çözmem gerekiyor. Akşam gelirsen bizi ara. Aramak ve gelmek. Bize gelerek taleplerini iletin. Ödevlerim bitince mutlaka okurum, okuyorum dediğinizde. Şimdi bakın dikkat edin, burada benim gördüğüm koşul anlamı sadece burada ve burada var. Bize gelerek taleplerinizi iletin. Hangi koşulla ne bileyim ben, geç. Bunda koşul yok zaten. Ödevlerim bitince mutlaka okuyorum dediğinde bunda da koşul yok. Ne zaman okuyormuş? Ödevleri bitince okuyormuş. Koşul koydu mu? Hayır. Geçtim. Şimdi ben burada koşul olarak Adana'da ve Bursa'da iki tane koşul görüyorum. Soru çözdükçe konuyu daha iyi anlıyorum. Yani soru çözmezsem anlayamayabilirim. Koşul geldi bakın. Olasılık geldi burada. Şey, e, ihtimali ikiledi. Sonucu ikiledi. Akşam gelirsen bizi de ara. Hem gelirsem arayacağım, gelmezsem aramayacağım. İkisinde de koşul var bakın. Fakat dikkat edin, soru zarf fiille bunu sağla istiyor. Bu yüzden cevap Adana. Neden? Çünkü Bursa'daki gelirsen bir çekimli fiil. Sen gelirsen diyor. Dikkat et. Sen gelirsen çekimli fiil. Bu yüzden biz çözdükçe anlıyorum işaretliyoruz. Çünkü zarf fiil koşul anlamı vermiş. Hemen son soruya geliyorum. Zarf fiil bir öbek içinde yer almaktadır. Şimdi sekizinci sınıfta bizim genellikle çok zorlandığımız bir hareket var. Eğer sorunun böyle bir tık dışına çıkıldığında, bir tık kelime fark ettiğinde hemen çocuklar böyle aa ben öbek nedir bilmiyorum ki falan demeye başlar. Abi öbek nedir yani mesela bu bir öbek mi? Hayır, tek kalem öbek olmaz. Bunun yanına birkaç tane kalem koyarsanız bir kalem öbeği olur mu? Olur. Dolayısıyla zarf fiil öbeği ne demek abi? Yani böyle tek başına olmasın, yanında birkaç tane bir şey daha olsun, saz arkadaşları olsun. Böyle bir şey bu. Lütfen bir kelime size böyle sınavda ilk kez sorulduğunda aa neydi bu hiç duymadım deyip bırakmayın. Günlük hayatınızdan yürüyün. Öbek nedir? Grup nedir? Bunları biliyorsunuz. Bunu aynen içeriye, soruya alabilirsiniz. Şimdi soru bana ne diyor bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil bir öbek içinde yer almaktadır? Yani ben zarf fiili bulacağım ama saz arkadaşları da olsun istiyorum. Bütün olayım bu. Bakıyorum, yaşlı adam konuşurken nefes nefeseydi. Ne zaman? Konuşurken. Zaman anlamı veren bir zarf fiil. Susup saatlerce oturdu karşımda. Nasıl oturmuş? Susup oturmuş. Durum anlamı veren bir zarf fiil. Bakın nasıl buluyorum, dikkat edin. Kış gelince kimseler kalmaz buralarda. Ne zaman kimseler kalmıyormuş buralarda? Kış gelince.
Bu mevsimde yağmur yağar durmaksızın. Nasıl yağar? Durmaksızın. Bakın görüyor musunuz? Hepsi zarf fiil. Zaman anlamı veren, durum anlamı veren, zaman anlamı veren ve bir durum anlamı daha var burada. Nasıl, ne zaman yürüyoruz. Fakat dikkat edin. Sadece bir tanesi saz arkadaşıyla beraber gelmiş. Öbek dediği bu, bu kadar. Yalnız başına, yalnız başına, yalnız başına cevap verebiliyor. Yani zarf fiil öbek oluşturmamış. Eğer yanına saz arkadaşını da almışsa öbek oluşturmuş demektir. Ve bunun adı da fiilimsi öbeğidir. Bu yüzden cevap Ceyhan diyoruz ve zor soruları burada bırakıyoruz. Bakın şimdi dikkat edin. Aslında zor soruların içerisinde öğrenciler genellikle adlaşmış sıfat fiil falan arar. Benim burada verdiklerim daha çok zarfta e, toplandı farkındaysanız. Bunun nedeni şu, adlaşmış sıfatta zor sorular sorarlar ama sınavda onu o kadar böyle sizi zorlayacak halde gelmez karşınıza sınavda. Ama bunlar basitte zoru yakalayan sorular. Dolayısıyla buraya birazcık daha dikkat etmenizi istediğim için zor soruları daha çok buradan seçtim. Zaten adlaşmış sıfatta zorlandığınızı biliyorum. Onu öğreten sorularda umarım birazcık öğretebilmişimdir diyorum ve bu konuyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.